Birleşik Arap Emirlikleri'nden iadesi istenen Sedat Peker'den ilk açıklama. Suç örgütü lideri Sedat Peker, kırmızı bülten ve Adalet Bakanlığı'nın iade talebinin ardından yakınları aracılığıyla ilk açıklamasını yaptı, her şeye hazırım dedi. Hakkında kırmızı bülten çıkartıldığı belirtilen ve Adalet Bakanlığı'nın Birleşik Arap Emirlikleri'nden iadesini talep ettiği suç örgütü lideri Sedat Peker, gelişmeler üzerine yakınları aracılığıyla açıklama yaptı. Halk T V nokta com nokta T R yazarı İsmail Saymaz, bugünkü yazısında dün Peker'in yakınındaki bir isme ulaştığını söyledi. Peker ile sıcak gelişmeyi konuşup konuşmadıklarını sordum dedi. Saymaz'ın yakınının Peker ile konuşmalarını şöyle aktardığını belirtti. Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri beni bilgilendirmedi. Türkiye'deki avukatlarımı bilgilendiren makam yok. Hiçbir şey hukuka uygun olmadığı için iade edilir miyim, edilmez miyim tarzındaki soruya verebilecek cevabım yok. Her şeye hazırım. İlk yurt dışına çıktığım zaman rahmetli annem ve babam bile yüzümü görmek için bu kadar çaba sarf etmedi. Hükümetin şahsıma duyduğu sevgi beni aşırı mutlu etti. Hesabı çok iyi yaptım, onlar da yapmıştır. Şimdi doğru olan Allah'ın planını beklemek ve sonucunu yaşayıp görmek. İade olsam da olmasam da Allah'ın kaderini yaşayacağım. Saymaz ayrıca Peker hakkında şu ayrıntıları da paylaştı. Yakın arkadaşı Peker'in başka ülkeye geçmek için çalışmalarının sürdürdüğünü ifade ediyor. Pasaportu olmadığı için şu an mümkün görünmüyor diyor. Peker'in eşinin Instagram'da yayınladığı görüntülerin eski değil, yeni olduğunu belirtiyor.